Beyşehir Gölü'nde su seviyesinin düşmesi nedeniyle soğuk havanın da etkisiyle göl normalden erken donarken balıkçılar zor günler geçiriyor. Rüzgarın etkisiyle buz tabakasının henüz tam olarak oluşmadığı göl, böyle giderse birkaç gün içinde tamamen buzla kaplanabilir. Balıkçılar buz tabakasının tamamen oluşması halinde ağların göl içinde kilometrelerce sürükleneceğini ve geri getirmenin çok zor olacağını ifade etti.
Bu aylarda çabuk buz tuttu. Şu anda çıkamıyorlar. Buzdan dolayı çıkamıyorlar ama işte birkaç gün sonra buzu kırmaya başlarlar. Mecburen çıkmak zorundalar. Gölde ağları var. Ağları kurtarmak zorundalar. O buzu da kırmak zorundalar. Komple göl buz kaplarsa ağlara zarar verir. O zaman kırsan da bir anlamı yok. Çünkü buzun altında ağları çıkaramaz.
Şu an için kıyıdan yaklaşık sekiz yüz metre açığa kadar buz tabakası bulunduğunu belirten balıkçılar, önümüzdeki birkaç gün içinde gölün tamamen buzla kaplanıp kaplanmayacağının netleşeceğini söyledi.
Gölün durumu vahim bir durumda. Su azlığından dolayı normalde bu aylarda buz tutmaz. Su az olduğu için buz tutmaya başladı. Rüzgardan dolayı da fazla buz tutmuyor. Rüzgar kesildikten sonra ona bakacağız birkaç gün sonra. Onu da bekliyoruz. Yani komple buz tutma şansı da var.